Merhaba arkadaşlar. Annemle birlikte biz şimdi tombala oynayacağız. Bakalım kim yenecek. En son oynadığımızda iki kere en son oynamıştık ve ikisinde de annem kazanmıştı.
Evet.
Bakalım bu oyunumuzda kim şanslı çıkacak.
Arkadaşlar merhaba. Kartlarımızı seçelim.
Bugün üçlü mü oynayacağız, ikili mi, birli mi anne?
İkili oynayalım.
Tamam.
Şöyle seçelim bir kartım. İkinci kartım.
Arkadaşlar ben kartların rengine bakmadan duramıyorum.
O yüzden kapatıp seçiyoruz.
Evet.
Çünkü Aysu istediği kartı alıyor.
Bazenleri rengine bakabiliyorum. Tabii o zamanlar alamıyorum. Şunlara bakar mısınız? İki tane nefret ettiğim renk gelmiş. Nefret ediyorum ama nefret ettiğim renk bütün odada var yani. Üstümde bile geziniyor şu an. Neyse sessiz olun, gecenin ortası neredeyse.
<laughs> Hadi.
<laughs> Hadi. Annem seçiyor.
Sen mi söylüyorsun ben mi?
Sen söyle, ben söyleyemiyorum.
Hadi bakalım.
Gerçekten değil, nefret ettim.
Bakıyoruz. 27. Bende var.
Ben de var demiyorduk anne biz. Değil mi?
Neden?
Ben de diyorduk direkt.
2.
Ben de.
Bende de var. Neyse ben bekleyeyim. 87.
Ben de. Telefon ben kartları tutayım mı?
44. Bende yok. Sende var mı?
Yok, bende de.
Tamam, ben de az önce 2 çıkmıştı. Onu yerine bırakıyorum. 18.
18 bende yok.
Bende. 4.
Bende değil. Arkadaşlar 3'e 4 diyorum niyeyse. Bu bir mi gibi?
67. Bende. Sende var mı?
Bende yok.
Bakalım ben ne durumdayım?
Bana bak.
Haha.
Bana versene kamerayı.
Bakalım.
Kartları göstereyim.
Hayır. 38. Bende yok. Sende de yok.
Bende de yok. Hadi arkadaşlar.
32.
Ve 32 bende yok. <laughs>
80.
80 bende değil.
Yok. 81.
Bende yok.
Bakalım kim kazanacak? 64.
Bende değil. Lenen denen den.
50.
Bende değil. Sende sanki.
Hayır, sen de.
Hani. Ha, evet bendeymiş.
Bak.
Görmüyorum. Göz görmüyor.
Aysu bazen görmüyor aslında, Aysu'ya bazen. 63. Hilelik yapsam mı diye düşünüyorum. Görmüyor ya. Sonra kıyamıyorum şu minnoş sıfata.
<laughs>
<laughs> 36. Bende var. Sende de var. Al bir tane.
Bende de var. Hı.
Bakalım durumumuz ne?
Aa, ben de tam 63 almışım.
Bende 5 tane var.
Ben de 4 tane. Evet, bakalım sonuç kaç olacak? Şuradan azıcık <laughs> hile yap.
Hayır. 16.
Gerçekten öyle değil. Ben de.
16. Al bakalım.
16 bende. Dün şakır şakır ben topluyordum, annem geldi ya.
<laughs>
Geldi yedi beni.
B kaç? 49.
49 bende yok.
43.
Uy. 43 bende değil.
26
Bende.
var. Al. 9.
9 9 bende.
Oo, ilerledin Aysu.
Hı hı.
90. Yok.
49. Ben kazanmaya çalışacağım.
25.
25 bende yok. 24 var bende. Ondan.
57. Bende var.
Bende de var. Dur ben şu 50'ye yakın biraz yapmak istiyorum.
31.
31 bakalım.
Yok.
57'ye mi koymuştun sen? 57'ye mi koymuştun anne en son söylemiştin.
Hiç hatırlamıyorum. Hayır, 67.
67 var mı ki bende? Ne 67 var mı ki bende? Yok.
Ha, 57 varmış, evet evet.
57'ye var koyduk.
Biraz hızlı yap ki işte bak unutuyoruz. 1. Yok. 5.
Yok.
Yok. 29.
29. Annemin yaşı yok. Kendinde var mı yaşın? Hani 29 sende ya.
83. Ha, evet bak ben de görmemişim. Ne yaptım 29'u? 83.
83 bende.
68 var mı?
Yok.
Yok.
Şu an hiç
Son duruma bakalım.
ben ilerideyim.
42,
Ve 42 hiç kimsede.
78,
78 8 yok. Arkadaşlar.
79 bende var.
Bende yok. Arkadaşlar.
22. Vay, bende 2 tane var.
Ya bu nedir ya? Bende de 21 var iki tane ama.
Hemen şöyle. 11. Yok. 59.
Şanssızlığıma bak ya.
75. Yok.
Şans gönderin arkadaşlar bana.
<laughs> 88.
Gönderin.
Yani bugün de ben yeneceğim gibi. 58 bende.
Öyle hemen havalara kapılma canım.
61.
Ben de. Trabzon'umu ver canım. Hoppa.
53.
Ben de.
62. 71.
Ben de.
8.
Ben de.
Bende de var. 2 tane de bende var. Şöyle 8, bir tane alayım. Bir tane de şuraya. Oo, ilerledik baya.
Evet.
51.
51 bende yok. 41 var. Olmaz mı?
Olmaz. 24. 20.
24 bende. Uf, bende. Hadi canısı. Aa!
69.
Bayburt'u ne yapacağım? Bayburtluyum ama Bayburt'u ne yapacağım ya? Hadi bakalım.
84.
84 mü?
Yok. 47.
47. Bende 74 var, olmaz mı?
Bende varmış.
Evet.
35.
Bende.
86.
86 yok.
60.
Bende. Arkadaşlar durumumuzu göstersin annem. Şu an annemde 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
28.
Dur bir 28 bende yok. Ya kafamı karıştırdın anne ya.
17.
46. Bende. Bende. Neredesin? Bende.
Ya arkadaşlar.
Say bakayım kaç tane var sende?
Ben de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane var.
1, 14.
Anne sende kaç tane var?
14 tane de bende var.
Bende 16 tane. Daha çok şans gönderin arkadaşlar bana.
10.
Ben de. Tombala değil. Tombala diyecektim. Birinci çinko.
Oo.
Çinko satır gibi bir şey arkadaşlar. Birinci çinkomu doldurdum.
73.
Ben de. Ver ver. Aldım arkadaşlar.
54. 68. 74. Bende.
Ben de. Bende de var. Bir koymuşum.
23. Hızlanıyoruz. 21.
Ben de. İki tane var elimde arkadaşlar.
Oo, iki tane mi var? 65. Bende var.
65 değil de 56 var ama.
13. Bende ve birinci çinkom.
Anne sende iki tane var. 13 bak burada da var. Aynı yerlerde.
Bir çinko yaptık. 77.
Yalova'yı da.
Yalova'yı kimseye vermiyoruz.
Evet.
37. Bende var.
Yalova'm, canım Yalova'm. Yalova'ya gidecektik. Bu korona yüzünden gidemedik. Tüh be. <laughs>
66. 12.
Ben de. Arkadaşlar yavaş yavaş şans gönderiyorsunuz.
45.
Hızlanın şans göndermeye arkadaşlar.
52. Bende var hem de iki tane.
Ya arkadaşlar niye şans göndermiyorsunuz bana?
40.
Ben de.
Ah, bir tanesi şans gönderdi sana. 72. Ben de bana gönderdiler. Ben biliyorum, beni de tutuyorlar. 48.
Burada hiçbirimizi <laughs> tutmamışlar.
14. 82. 70.
Ben de beni tuttular.
34.
İkinci çinko.
34 var mı? Yok.
Yok.
Taşlarımız da bayağı azaldı ha. Hatta bitmek üzere.
Evet. Burada bir tane var. Ben bunu okumak istiyorum.
Oku.
30 bende. Arkadaşlar kendi okuttuğumu kendim aldım.
76 bende. Bakalım şimdi 55. Kimse de yok.
56 yok mu?
20. Yok kimse de. 56.
Bende. 56 arkadaşlar.
39.
Bende.
Hadi be.
Çinko!
7.
Arkadaşlar bana 3, 41 ve 15 lazım.
85. Bende.
Ondan sonra oyunu kazanıyorum.
15.
Ben de. Dördüncü çinko.
3.
Ben de. <laughs> Beşinci çinko.
Ve son 3 tane rakamımız kaldı. Ama benim bayağı lazım bana ya.
Evet.
33 bende.
41 zaten yoktu.
Aa, 19 bende. 6 bende. Bitti.
Ve ben kazandım arkadaşlar. Çünkü 41 olmasa da yine de ben kazanmış oluyorum. Çünkü annemin 2 tane boşluk kaldı ve benim bir tane kaldı. Arkadaşlar çok teşekkür ederiz bize izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın ve videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve abone olduktan sonra yanında bir zil işareti çıkıyor. Zile basıp en üstündekini dokunduktan sonra bizim çektiğimiz bütün videolar size gelecektir. Hoşçakalın.
İyi geceler.